İYİ Parti Elazığ İl Başkanı Servet Gürgözeler, il ve merkez ilçe teşkilatını kamuoyuna tanıttı. Başkan Gürgözeler, İYİ Parti'nin Elazığ'ın sorunlarına çözüm bulacağını söyledi.
İYİ Parti Genel Merkezi tarafından görevden alınan Mevlüt Orun ardından İYİ Parti Elazığ İl Başkanlığı görevine atanan Servet Gürgözeler yönetimiyle birlikte Elazığ'daki basın mensuplarıyla kahvaltıda bir araya geldi.
Teşkilatımızın yeniden yapılanmasının partimize, milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Çok sayıda gazeteci ve partilinin katıldığı programda konuşan İYİ Parti Elazığ İl Başkanı Servet Gürgözeler, İYİ Parti iktidarında bölücülük ve ötekileştirmenin olmayacağını ifade ederek güçlendirilmiş parlamenter sisteme de vurgu yaptı.
İYİ Parti iktidarında bölücülük, benden olanlar olmayanlar diye ayrımcılık, ötekileştirme ve dışlama olmayacaktır. Adam kayırma değil, liyakat esas alınacaktır. Öncelikle adil olacak, mazlumun yanında, zalimin karşısında yer alacağız. Farklılıklarımızı değil, ortak yönlerimizi öne çıkaracağız. İYİ Parti ülkemizin şu an içinde bulunduğu sorunları biliyor ve onlara çözüm bulmak için her zaman yeni projeler üretiyor, üretmeye de devam edecektir. İYİ Parti olarak bizler sağlıklı bir demokrasinin ancak özgür bireylerle ve ideal hukuk sistemi ile kurulacağına inanıyoruz. O nedenle güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri dönecek, kuvvetler ayrılığı ile kontrol ve denge sistemine yeniden hakim olacağız.
Gürgözeler Cumhuriyet çağrısında bulundu.
Partimizin çağrısı Cumhuriyet çağrısıdır. Partimizin çağrısı herkes için adaletin ve hukukun üstünlüğünün esas olduğu, partizanlığın son bulduğu, fırsat eşitliğinin gerçekleştiği bir Türkiye kurma çağrısıdır.
Başkan Gürgözeler İYİ Parti'nin Elazığ'ın sorunlarına çözüm bulacağını ifade etti.
İYİ Parti ülke genelinde her türlü sıkıntılara çare bulurken Elazığ özelinde de çalışmaları ile Elazığ halkının yüzünü güldürecektir. Öncelikle ve özellikle Elazığ'ımızın kangren olmuş dertlerine çare bulunacak, şehrimize hakim olan sahipsizlik imajı silinecektir.
Servet Gürgözeler, Kuzova ve Uluova sulama projelerinin İYİ Parti iktidarında gerçekleşeceğini söyledi.
Elazığ sosyoekonomik sıralamada 2002 yılında 32. sırada iken 2010 yılında 46. sıraya geriledi. Halen daha gerilemeye devam etmektedir.
Bugün itibariyle varlığını sürdürme savaşı veriyor. Her seçim öncesi gündeme taşınan Kuzova ve Ulova sulama projeleri İYİ Parti iktidarında gerçekleştirecektir. Partimiz iktidarında ovalarımız can suyuna kavuşacak ve suyu olan hasretleri son bulacaktır. Böylece bir yandan işsizimize iş sahaları doğacak ve Elazığ'ımız göç veren illerden olmaktan kurtulacaktır.